Neredeyiz?
Eniştemin bir önceki videoda yemek ısmarlayacağım diye söz verdiği yerdeyiz.
Ta kendisindeyiz. Biz burada en çok, ben hatta sadece şırdan ve mumbar yedim. Hepsi harikaydı. Mehmet de gelen misafirlerimizi bile buraya getiriyor. O yüzden bugün de sizi buraya getirdi.
Evet. Burada bir şırdan yiyin, bir mumbar yiyin. Ondan sonra yine konuşalım.
Peki tamam hadi. Sen bir afiyet olsun.
Afiyet olsun ya.
Sen işte var. Hocam acıkmışsındır.
Mükemmel, mükemmel.
Böyle ters köşe yaparlar adama.
Gerçekten şu kameranın sihri var ya. Başka bir şey. Buradan da eve gidelim. En azından çay kahve bir şey içeriz diyorum.
Biz her zaman sizinleyiz.
Oo.
Afiyet olsun efendim. Of of of.
Bak Arnavut ciğeri deyince de
Çekim hatası. İkinci kez çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. <laughs>
<laughs> deyince ekmek burada.
İnce ekmeğin yarısını yemeyin.
<laughs>
<laughs> Onu görmeyin, tamam mı? Aramızda.
Tamam mı?
Sır, secret.
Burada.
<laughs> Ben bir tane daha bakayım ha.
Sen bir bak tadına. O öyle yenmez. Şöyle yapacaksın. Bak şöyle yapacaksın. Şöyle bizim orada sokum derler buna. Tamam mı? Şöyle sokum diyeceğim böyle.
Sokumun oğlu mu?
Yok o, o başka bir şey. Onu ben sana sonra söyleyeyim.
Hı. Tamam.
Hmm.
Hı.
Buradaki en iyi şeylerden bir tanesi Arnavut ciğeri.
Dur ben anlamadım. Bir hepsini bir bitireyim. Son sonra yorumu ver.
Ama benim favorim şırdan.
<laughs>
Çünkü Ankara'da çok fazla şırdan yiyecek mekan bulamıyorum.
Ankara'da çok fazla şırdan yiyecek mekan var ama ne yazık ki yenmiyor. Biz çok gittik de. Hatta birinde ben hamileydim. Aslında böyle şeylere izin yoktu ama canım çok çektiği için. Enişteniz bile yemedi düşünün. Hani parasını verdiği şeyi yemedi.
Hayır, lastik gibi bir şey geldi.
Hmm.
Ağzımızda falan sündü. Ciddi anlamda midemiz bulanmıştı. Ama burası bizim uzun zamandır geldiğimiz bir yer. Şimdi arkadaşlar bir tatsın diye getirdik aslında. Bir de puanlasınlar diye getirdik. Bizim zaten puanımız belli. Ama çok az yiyin. Buradan da sizi başka bir yere götüreceğim. O da sürpriz. Az az yiyin.
Bu da mumbarımız.
Ablacığım.
Arnavut ciğerine devam etmemek için kendimi zor tutuyorum valla.
Tamam. Az az yiyin.
Az az yiyin, hepsinden yiyin.
Hep yiyin. Her zaman yiyin yani.
Bu da şırdanlarımız.
Oo bak.
Şuradan başlıyorum ben.
Şuradan mı başlıyor, şırdan mı başlıyor?
Ne kadar komik.
<laughs>
Afiyet olsun.
Şuradan bak. Bak.
Çok teşekkür ederiz.
Bak.
Buranın bir diğer artısı da benim en sevdiğim şey ailecek çalışıyorlar. Buraya gelmeye hiç çekinmiyoruz.
Evet.
Gönül rahatlığıyla geliyoruz.
Bu bizim resmen abimiz ablamız oldular artık.
Hmm.
Her geldiğimizde. İnci sen beni çok çok engelliyorsun kızım ya.
Çok güzel ya.
Böyle yenmez aslında biliyor musun? Şöyle alacağım bunu.
Dur.
Şöyle yapacağım. Kes bakayım orayı. Hı. Oo bak.
Hmm.
Şunu şöyle.
Gerçekten muazzam ama aklım hala burada.
Bunu bırakabilirsem ona geçerim.
Şimdi bunun en güzel şeyi de şu tereyağısı, bir de baharat.
Bu ne? Bu tereyağda kızartılarak yapılan mı? Haşlanıyor mu?
Haşlanmış. Peki hanginizin yediği daha doğru? Çatal bıçakla mı, elle mi?
Bence bu elle yenir ama ben böyle yiyorum şu anda.
Ama ne? Bunu güzelce alacaksın, alacaksın, atacaksın. Ha şimdi şu çatalı bıçağı bir bırak ya. Şöyle alacaksın elini, şöyle elin yağsıyla falan şöyle aç bakayım ağzını. Aç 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 aç. Ha, ay şöyle ya.
Ay ben öleceğim.
Evet.
<laughs>
Bülent Ersoy'a bağladık yine. <laughs>
Ben öleceğim. Böyle lezzet yok. <laughs> Hmm.
Bülent Ersoy yapıyor değil mi onu? Şurayı bir keser misin hayatım?
Hmm.
Şuna bir bak.
Ben...
Şuna bir bak. Mama mı? İnci? Mama? Oo, hayır. Isır bakayım.
Allah bu neymiş la?
Hmm. Aferin sana. Aferin.
Acı mı geldi acaba? Pek hoşlanmadı.
Hmm.
Acı mı anneciğim?
Baharatlı.
Bu biber resmen görev aşkıyla yanıp tutuşuyor.
Şimdi şırdana başlıyorum. Şırdan nasıl yenir?
Şuradan nasıl yiyeceksin? Alacaksın, atacaksın ağzına.
Şimdi bu benim haddime düşmemiş size tarif etmek ama ben nasıl yerim onu anlatayım. Şimdi şırdanı şöyle tutuyorsunuz. Burada öğrendim bu arada ben de bunu. Bir de şırdan nedir? Şırdan hayvanın midesi diyorlar. Ama bu kadarcık, aa, şu kadar hayvan, bu kadar mide. Yani mümkün mü yani? Ha, midesini, ha, tamam. Şimdi oldu.
Evet. Bilir kişi.
Midesinin bir bölümü olunca oldu.
O da ekspertiz. Çıkartman lazım önce.
Önce ipini mi çekeceğim?
Evet. Pimi çekeceğim.
Önce pimi çekiyorsunuz. Sonra bum.
Hmm.
Sonrası sizde. Çekiyorum ha. Çektim. Çektim.
İnci bana bir müsaade et.
İp çıkmıyor falan.
İnci sen bana bir müsaade et.
<laughs> Sonrasında şöyle bismillah diyorsunuz.
Ben şimdi bir ham yapıp geliyorum, tamam mı?
Limon da sıkıyorsunuz.
Evet. Limon sıkacağım.
Baharatı kendiniz ayarlarsınız. Size kalmış.
Ama burada baharatı da ayarlıyorlar yine.
Allah.
Şöyle limonu, şöyle limonu sıkacağım, tamam mı? Bunu böyle köpürtüyorum. Hmm.
Eğer ki sakatat seviyorsanız şırdan, yani doğru yerde yediğinizde çok lezzetli bir şey. Böyle yanlış yerde bir şeyleri yiyip vazgeçmeyin. Güzel yerlerde bir daha deneyin bence.
Şırdan da çok büyük bir terse düşmüştük.
Ne yazık ki.
Bayağı bir ara vermiştik şırdana da.
Evet ama burayla tanıştıktan sonra, burası Eryaman'da bir yer.
Ee, tekrar.
Burayla tanıştıktan sonra böyle bazen mesela enişteniz işten gelirken millet karısına çiçek götürür.
Evet.
Mehmet bana şırdan getiriyor. Hani şöyle geliyor elinde iki tane gerçekten böyle saydam poşetle ve sallaya sallaya geliyor. Ne aldın diyor. Diyor ki şırdan aldım diyor. Ama aslan kocam tek başına yerken içine sinmiyor demek.
Bak bak bak.
Daha Allah'tan ne isteyeyim canım kocam.
Sen devam et, sen devam et.
Bitti mi seninki?
Hmm. Gerçekten çok iyi. Bunu şöyle Neyse. Şimdi şu kamerayı kapatın da şunları bir deneyin. Bir, bir puanlayın beni.
Bence de. Kamerayı kapatın bir gelin hadi.
Nasıl?
Çaya başladığımıza göre bayağı hoşumuza gitti herhalde.
Ya burası zaten bizim bildiğimiz bir yer. Bilerek geldik de siz ilk defa geldiğiniz için biz sizden aslında yorumlamanızı bekleriz. Ya da puanlayabiliriz de yani
Yani açık, konu
Sırayla.
on üzerinden sırayla puanlayalım.
açık konuşmak gerekirse daha iyi yeri de var.
Ben de on üzerinden altı buçuk diyorum abi.
Altı buçuk.
Evet.
Altı buçuk güzel.
O zaman on üzerinden onluk yer biliyorsun yani.
Tabii var. Daha iyisi var.
O zaman şöyle yapabiliriz. Şırdan açısından konuşuyorsak Ankara'daki en iyi beş şırdanı belirleyelim. Gidelim orada puanlayalım o zaman.
Tamam olur. Ben puanlayayım bir de. Hep yiyorum ya.
Ver puanı bakalım.
Biz aslında hep yiyoruz. Hem bize yakın hem çok sıcak bir tavırları var. Hem de biz gerçekten beğenerek yiyoruz yani. Özellikle şırdan ve mumbarı bence güzel. Ya bize hitap ediyor. Benim puanım on üzerinden.
Acun Ilıcalı gibi söyle artık da.
Sence?
Sence sen söyleyeceksin sonra ben söyleyeceğim.
on üzerinden dokuz diyorum. Çünkü daha iyisi var falan diye iddia ettiler ya. Mesela demeselerdi.
Benim için en iyisi bu değil mi?
Aynen, çünkü görmemiştim, bilmiyordum.
Aynen. <laughs>
Ama gerçekten ilgi alaka burası çok güzel.
Evet.
Burası bir kere ailecek olduğu için bize çok hitap ediyor. Yani buraya bir geliyoruz, adam, karısı, kızı hep birlikte böyle bize çok sıcaklar.
Tabii tabii. Aile hep beraber çalışıyorlar.
Seviyorum. Ben böyle yerleri severim.
Ee, artık biz de aile gibi olduğumuz için sürekli gidip, gidip geldiğimiz bir yer.
Aynen. Git gel.
Öyle.
Güzel yani, özetle biz beğeniyoruz.
Şöyle ben on üzerinden dokuz veriyorum. O da diğerlerini de bir görelim diye.
Aynen, şimdi onu on dersek hepsi aynı olmaz.
Bilmiyorum.
Teşekkürler. O zaman bir sonraki mekana geçelim.
Peki bundan sonraki durağımız neresi?
Şimdi burada sokak lezzetlerine çıktıysak bir kokoreç yenilir. Değil mi? Bir köfte yenilir, bir midye yenilir, sucuk ekmek yenilir.
Kesinlikle.
Enişte ben kokoreç sevmiyorum yalnız.
Sana diyor herhalde. Benimle öyle şakası yok.
<laughs> Sevmiyor olabilir canım. Hadi o zaman toparlanın. Gidiyoruz. <laughs> Ya of ya.
Şu an neredeyiz?
Kokoreç. Şu an neredeyiz?
Park kafedeyiz.
Park kafedeyiz.
Burası da bizim daimi geldiğimiz yerlerden bir tanesi.
Evet.
Hafta içi hafta sonu hep geliyoruz. Kahvaltıya geliyoruz. Yemeğe geliyoruz.
Bu da şey, Vecihi Hürkuş.
<laughs>
<laughs>
Burada da kokoreç, köfte, midye.
Burada her şey var ya.
Burada her şey var aslında bakarsanız. Hadi gelin. Ben direkt midyeyle başlarım valla.
Açayım sana büyük.
Aç.
Açayım mı?
Aç yakışıklı. Her akşam burada mı çalışıyorsun sen yakışıklı?
Allah'cığım bak bak. Oo, tezgahımız burada. Allah bak bak bak. Şuna bir bak. Şuna şuna. Şuna şöyle bir bak.
Bunu yes dışarı gitti, kabuğa sıktı.
Şuna bir bak. Şuna bir bak.
Kabuğunu ağzıma sokma. Ben şöyle seçerek alıyorum.
Ne yapacaksın? Mi çekeceksin?
Şöyle yapıyorum bak.
Hamur yutan dayı gibi. Ne ne çekeceksin?
Hmm.
Yiyeceksin böyle açacaksın açacaksın yiyeceksin. Oo bak bak. Şuna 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 şuna.
O da güzel.
Şuna bir bak şuna.
Hı hı.
Hmm. Ben normalde otururum tek başıma yerim burayı biliyorsun yani.
Benim için yeterli.
Tamam. Bak bak. Yine yiyecek mi daha?
Hı hı.
Yiyecek mi?
Hı hı.
Şu midyenin güzelliğine bir bak lan. Hmm. Neyse karnımızı doyurmayalım.
Güzel. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Abi sen bize ne yap biliyor musun?
Kardeş ne yap biliyor musun?
Abi bize hepsinden çeyrek yap bize.
Little little into the middle.
Köfte. Kokoreç yap, köfte yap, sucuk varsa sucuk yap.
Uykuluk var mı uykuluk? He, o zaman gör.
Uykuluk. <laughs> Bak bak.
Sen kaç kere, ömrümde kaç kere uykuluk yediysen.
Bak şunu, şunu sana, şunu sana yazmışlar bak. En alta,
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedin mi?
en alta bak.
Ne güzel Umre'ye gidecektin. <laughs>
Ustam sen bize çeyrek çeyrek at. Bu arkadaşlar da ilk defa buraya geliyorlar. Bir de görsünler lezzetimizi.
Lezzetimizi. <laughs> Dükkan senin herhalde.
Lezzetimizi. Ben niyeyse hemen sahipleniyorum biliyor musun?
Görsünler abi lezzetimizi diye.
At. Bak şu köfte. Bak kömür. Anladın mı? Elektrikli ocakta falan değil. Bunun tadı zaten kömürde olur. Mangal işi olacak yani. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya.
Ben bir tane alabilir miyim ya? Çocukluğumdan beri çiğ severim.
Çiğ mi? Hı hı. Ben çiğ seviyorum abi. Ben pişmiş seviyorum. Oo, oh.
Üşümüş, biraz ısıtayım. Sadece üşümüşlüğünü alacağım, pişirmeyeceğim. Ben de böyle bir gurmeyim. Sonradan gurme.
Oo, bak bak.
<laughs>
Bak şu kokoreçe, şu, şu kokoreçe bir bak. Oo, bak saate on bir buçuk. Tam gece sokak lezzeti modu. Hemen bunları vuralım. Hesabı da bu arkadaşlar ödeyecek abi.
Tabii efendim.
Bunlar. Çünkü bugün beni kilitlediler. Oo.
Aa, ne yapıyorsun orada?
Abi yardım ediyorum. Tek başına çalışıyormuş da.
Arkadan yersin sen onun yarısını. Gel bu tarafa. Adamların ocağına incir ağacı dikme.
Abi. Oh oh. Oh. Usta yanlış yapmıyorum değil mi? Yok yok. Abla gel. Vallahi güzel ya midyemiz yeni ya. Taze. Taze taze ya. Şu tezgahı bir aç hatun hadi.
Ha, omzumda unutmuşum ben onu.
Şuraya bir aç. Şunları ben bir eriteyim. Hemen. Ha sucuklar çıkmış. Neyse ben şunu şuraya bırakayım da.
Sen geç kocam, ben satarım ekmek parası.
Ben bir, dur dur şimdi ben şu bir sucuğa bir bakalım. Şuna bir bak bakalım.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Bak şuna bir bak. Şu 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 sucuğa bir bak bakalım. Hadi. Oo. Oo inci. Limonunu ne yaptın kızım? Ah limon.
Çok iyi.
Bakayım bir.
Hmm. Ben çok başarılı.
Ben kokoreçle köfteyi bekliyorum. Sucuk biliyorsun çok sevmem.
Nasıl Kayseri'lisin sen ya?
Sevmiyorum işte. Kayseri'de yiye yiye bıkmışız yıllardır yani. Doğma büyüme Kayseri ö geldi artık bana.
Ben bunu bir ihanet olarak nitelendiriyorum.
İhanet değil ya. Kayseri'mi çok seviyorum. Sucuk sevmek zorunda mıyım?
Anladın mı? Şunu bir yere ama
Yiyin sonra çekersiniz.
hadi hadi.
Sıcak sıcak. Şimdi köftenin tadına bakıyorum.
Hı.
Gurmeniz. Buranın köftesi çok iyi. Bunu paylaşalım dedim ama sen kendini bir daha attır. Ama dur, kokoreçle yiyeceğiz.
Kalk kız. Kalk kız.
Harika.
Oo. Bak.
Sen ye bunu.
Hmm. Bak. Bu köfte
Tam şurayı da ben ısırayım ya.
bu köfte bizim Kızılay'da yediğimiz tükürük köfteler vardı ya.
Hmm.
Aynı onun gibi. Aynen. Yapın.
Avcunun içine. Sonra şöyle çıkarır onu şöyle ince ince.
Bizde de iyi mide varmış ha. Devam.
Teşekkür ederim. Kokoreç.
Bak.
Şu ekmekli yerini bir ısırsana.
Hmm.
Tamam. Temizlettim orayı şimdi. <laughs>
Eyvallah. Bak. Buradaki olay ne biliyor musun?
Çok iyi. Yavan değil yani.
Bak. Şu kokoreçin kıyımından bak. Mesele bu.
İri olması mı?
O kişiye göre değişiyor. Bazıları çok iri kıyım seviyor. Ama ben böyle daha ince, küçüklüğümüzden beri hep ince yediğimiz için.
Çok güzel ama. Ama çok acı.
Hmm. Hmm.
Ağlatıyor beni.
On numara. Gerçekten son vuruşu kokoreçle yapmamız çok mantıklı oldu.
Hmm.
Yani tabii.
Bunun tadı kalacak değil mi ağzında?
Aynen öyle.
Eski komilerden kim kaldı? Çaylar. <laughs> Çocuklar duymasın.
Ha şey, ben tezgaha bakıyorum sadece.
Evet çocuklar, çaylarınızı alabilirsiniz. Üşüdünüz soğukta, buyurun Mehmet Bey.
Alalım ya, alalım alalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Zümrüt'cüğüm. Ben şeker atmıyorum. Tamam, kaşığı alayım o zaman. Sağ ol canım. <laughs> Buranın tayfası gelmeye başladı. <laughs>
Bugün var ya diyet miyet hak getire. İçimden geçti.
Diyet niyet yok hocam.
Abi acı oluyor değil mi çeyrekte?
Acı atıyorum abi.
Acı atıyorum abi. At at. Acı olsun. Acı atıyorum abi.
Allah aşkına bizim diyete ihtiyacımız mı var? Göbeğime bakmayın. Keyifli güzel bir gündü. Bence iyiydi yani.
Evet.
Ama oldukça da yorucuydu.
Ama kapanış bence muazzam oldu yani.
Kapanış muhteşemdi. En az artı iki kilosu var.
Şurama kadar. İnşallah spor hocam izlemez bu videoyu.
İnşallah izler. İzlemezse de ben linkini alır gönderirim.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Mehmet'in spor hocası, kanalımıza abone ol. Çünkü daha çok şey gelecek, aklınızda bulunsun. Takipte kalın. Burası da Eryaman'da yine. Biz kendi map'imizi gösterdik.
Evet.
Yani düzenli olarak geldiğimiz yerler.
Evet, ilk etapta bildiğimiz yere gidelim ama sonrasında
Sonrasında da birlikte gezeriz. Burası da Eryaman Park Kafe. Biz hep geliyoruz söylediğimiz gibi.
ona çok güvenme istersen. Bir sakatlık çıkacak.
Güvendim. Bunu taşımak istemiyorum kocam.
Sen, sen taşıma, ben taşırım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok naziksiniz. Böyle yapıyor. Alayım mı diye. Biz bir gittiğimiz yere o kadar çok gidiyoruz ki akraba oluyoruz yani oradakilerle, bir sürekli ince niye gelmiyorsunuz ya falan oluyorlar gerçekten. Böyle Ankara'da güzel bir aile çevresi oluşturduk kendimize. Böyle işte bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Öyle.
E bize müsaade artık, çoluklu çocuklu insanlarız, şu çocuklar da evlerine gitsinler.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel videolar gelecek. Şehir dışına da gideceğiz. Adana'lara gideceğiz, Urfa'lara gideceğiz, Diyarbakır'a gideceğiz.
La Naci Usta'yı alalım da Adana'ya gidelim diyorum ben. Ben oradayım yani.
Evet ya. Evet. Böyle işte çok güzel videolar var aklımızda. Takipte kalın. Sizi seviyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şunu da paket yaptıralım giderken.
Hayır tabii ki. Bir sürü. Ne yapacağız? Hepsi yenmez.
Bir sürü dediğin ne var şu an iki tane?
Çok fazla kocam. Hayır. E, az önce diyetteydin ya sen de.
Hoppa. Tamam yani arkadaşlarla yarı sporda protein.
Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.